Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün ikinci videomuzla karşınızdayım. Bugünkü dersimizde ebob ekok problemlerini işleyeceğiz. Ebob ekok problemlerini ders kitabınızın otuz birinci sayfasındaki öğrendiklerimizi uygulayalım kısmından anlatacağım. Sizin için de tekrar ederken ulaşılması kolay bir materyal olduğu için onu tercih ettim. Lütfen videodan sonra siz de bu soruları tek tek çözmeye çalışın. Hatta videoyu izlerken durdurup çözmeye çalışabilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. Aynı anda hareket eden iki gemiden birincisi yedi, ikincisi dokuz günde bir sefere çıkmaktadır. Bu iki gemi ilk kez birlikte hareket ettikten en az kaç gün sonra birlikte hareket eder? Şimdi normal derslerimizde de biliyorsunuz ben çok fazla ezber yapmanız taraftarı değilim. O nedenle sorunun yapısına göre, sorunun bizden istediklerine göre bizden kat mı istiyor yoksa bölen mi istiyor? Yani bizden büyük bir sayı mı istiyor yoksa küçük bir sayı mı istiyor? Üzerinde durursak gayet anlaşılır olacağına inanıyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Biri yedi günde gidiyor. Mesela birinci gemi için düşünelim. Birinci gemi işte yedinci gün başlıyor. Sonra on dört, yirmi bir, yirmi sekiz gidiyor. Değil mi? İkinci gemi ise dokuz, on sekiz, yirmi yedi nokta nokta gidiyor. Şimdi sizce burada katlar mı var yoksa bölenler mi var? Buradaki sayılarımız bizim normal sayılarımızdan daha büyük olduğuna göre burada katlar var. Demek ki biz de, bizden ortak bir kat istiyor. Ortak kat istiyor ve bunun en küçük olmasını istiyor. Çünkü en az kaç gün sonra demiş. Demek ki bu ortak katlar arasından en küçüğüne ihtiyacımız var. Adı üstünde bu bize neyi tarif ediyor? E kok. O zaman biz bu iki sayının ekokunu bulmalıyız. yedi ve dokuzun ekokunu bulmak için çizgimi çektim. Çift sayım var mı? Yok. O zaman ikiyi kullanamıyorum. üçe bakalım. dokuz üçe bölünüyor. üçe böldüm. üç. yedi aynen kaldı. üç var. Tekrar üçe bölüyorum. bir. yedi. yediye bölüyorum. bir. Şu an yandaki sayıların hepsini çarpmam gerekiyor. Bir, önce, bir önceki videodan hatırlarsınız. üç çarpı üç çarpı yediden dokuz kere üç kere üç dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Demek ki bu iki gemi ilk kez beraber hareket ettikten en az altmış üç gün sonra birlikte hareket ederler. İkinci sorumuzla devam edelim. Boyutları dokuz santim ve on beş santim olan dikdörtgenlerden bir kare yapılmak isteniyor. En az kaç tane dikdörtgene ihtiyaç vardır? Şimdi isterseniz bu soru için daha küçük sayılarla bir mantık yürütme yapalım. Mesela dikdörtgenimiz ikiye üç olsaydı. Şöyle küçük bir dikdörtgen çizdim mesela. iki, üç. Şimdi ne yapardık bunun için?
iki ve üçün ortak katı olan altıya bakardık. Mesela buraya bir tane daha koyardım. Buraya altı yapardım. üç. Buraya da ne yapardım? iki tane daha ikili koyardım. iki, iki ve burayı da tamamladıktan sonra altıya altılık bir kare elde etmiş olurdum. Burada neye ihtiyaç duyduk? iki ve üçün ortak bir katına ihtiyaç duyduk. Çünkü o ortak katta iki sayımızı birleştirdik. Şimdi aynısını dokuz santim ve on beş santim için yapalım. dokuz ve on beşin demek ki benim ekokunu bulmam gerekiyor. Bakın sorularda net olarak sınır yok. Hani bu soruda bunu kullan, şu soruda bunu kullan gibi bir şey ben söylemek istemiyorum. Çünkü önemli olan şey mantıktır arkadaşlar her zaman. O yüzden mantık yürüterek küçüklerden yola çıkarak büyük sayılarımıza ulaşabiliriz. Şimdi dokuz ve on beşin ekokunu bulacağız. Çift sayımız yok. O zaman yine üç ile devam edelim. üçe böldük üç, üçe böldük beş. üç ve beş var. üç ile devam edelim küçük olan olduğu için. üçe böldük bir, beş. beşe böldük bir. Her ikisi de bir oldu. Artık ekoku bulduk. üç çarpı üç çarpı beş. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş santim. Demek ki bizim kırk beş santimlik bir kenara sahip olmamız gerekiyor karemizde. O zaman demek ki dokuz santimlik olan yerden şöyle beş tane olması gerekecek. Şöyle kırk beş yapar. Ve on beş santimlik olan kısımdan da üç tane olması gerekecek. Böylelikle üç tane buradan kullandık. beş tane de buradan kullandık. Peki kaç tane dikdörtgene ihtiyacımız var? üç çarpı beşten on beş tane. Şimdi de üçüncü sorumuza bakalım. yetmiş iki kilogram fasulye, yüz sekiz kilogram nohut eşit hacimlerdeki poşetlere doldurulacaktır. Fasulye ve nohut birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde en az kaç poşete doldurulabilir? Bu soruyu okuduğumuz zaman hemen bir şöyle resim gibi gösterelim. Mesela burada bir fasulye çuvalı var. İşte burada bir nohut çuvalı var. Biz bunları ne yapmaya çalışıyoruz? Eşit poşetlere paylaştırmaya çalışıyoruz.
Şimdi aklıma hemen şu geldi benim. Mesela poşetlerin bir kilogramlık olabilir mi? Tabii ki olabilir. Şimdi o sorunun mantığında ne var peki? Bize diyor ki en az sayıda poşet kullanalım. Şimdi tabii ki bir kilograma doldurabilirsin. yetmiş iki tane buradan gelir, yüz sekiz tane buradan gelir. Ama istiyorlar ki bizden en az sayıda poşete koyalım. Yani poşetlerimizin alabileceği maksimum kilogramla doldurmamızı istiyor. Yani hem yetmiş ikiyi tam olarak parçalayabileceğim hem de yüz sekizi tam olarak parçalayabileceğim bir sayıya ihtiyacım var. Yani hem yetmiş ikinin böleni olmalı hem de yüz seksenin böleni olmalı ve bu ortak bölen bulabildiklerimin arasından en büyüğü olmalı. Bize neyi tarif etti bu? EBOB'u. O zaman hadi gelin EBOB'unu bulalım. yetmiş iki, yüz sekiz. EBOB'da ne yapıyorduk? Ortak olanları yuvarlak içine alıyorduk. Umarım hatırlıyoruzdur. Çift sayılarımız var bu sefer. iki ile başlıyoruz. otuz altı, elli dört. Yuvarlak içine aldım. iki ile devam ediyorum. Yine çift sayım var. Tek olana kadar ikide kalıyorduk. Bunu hatırla-, hatırlarız şimdi. yirmi yedi. Yine iki. Şu an baktım artık ortak değil iki ama yine de iki ile devam etmek zorundayım. Şu an her iki sayım da tek oldu. O zaman üçe başlayabiliriz. üçe böldüm. Her ikisi için ortak üç, dokuz. üçe böldüm. Her ikisi için ortak bir, üç. üçe böldüm bir. Şimdi yuvarlak içine aldığım sayıları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki ile üçü çarptım otuz altı buldum. otuz altı, bu bulduğum otuz altı neyi gösteriyor? Bir poşetin içindeki kilogram, yani alması gereken malzemenin kilogramı. Demek ki benim otuz altı kilogramlık poşetlere ihtiyacım var. Şimdi bizden ne istiyor? Kaç poşete doldurabiliriz diyor. O zaman yetmiş iki kilogramlık fasulyemizi otuz altı kilogramlık poşetlere koyduğumuzda iki poşete ihtiyaç duyarız. Devamında yüz sekiz kilogramlık nohutumuzu otuz altı kilogramlık poşetlere koyduğumuzda üç poşet elde ederiz. Ve topladığımızda beş poşetimiz olmuş olur. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Bir öğre-, bir okulun öğrencileri sekizer ve onarlı gruplandığında hep beş öğrenci açıkta kalıyor. Okuldaki öğrenci sayısının üç yüzden fazla olduğu bilindiğine göre okulun mevcudu en az kaçtır demiş. Şimdi siz de bu soruyu okuyunca acaba aklınıza hangi işlem geldi?
Biraz bölme işlemini andırıyor sanki. Sonuçta gruplamış, beş öğrenci açıkta kalmış. Sanki böyle kalanlı bir bölme işlemi anlatıyor gibi. Size de öyle geldi mi bilmiyorum ama. Şimdi sekizerli grupluyor. beş öğrenci açıkta kalıyor. onarlı grupluyor. beş öğrenci açıkta kalıyor. Sizce öğrenci sayısı sekizin ve onun katı mı olabilir? Yoksa böleni mi olabilir? Mantıklı olan tabii ki katı olması, değil mi? O yüzden sekizin ve onun neyini bulmamız gerekecek? Katını, ortak katını. Ama bize burada farklı bir şey söylemiş. Demiş ki üç yüzden fazla okuldaki öğrenci sayısı. O zaman katını bulacağız. Sonra katlar arasından devam edeceğiz. Şimdi öncelikle sekiz ve onun katını alarak başlayalım, ortak katını. iki ile başlıyorum. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş. Yine çift sayım var. iki ile devam ediyorum. ikiye böldüm iki. Bunu bölemiyorum. ikiye böldüm bir, beş, beşe en son beşe böldüm bir. Tüm gördüğüm sayıları çarpacağım. Çünkü bu kez ekok buluyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş yani kırk. Şimdi sekiz ve onun ortak katı olan kırkı buldum ama benim üç yüzden daha fazla bir sayıya ihtiyacım var. Bir de şurada bir beş öğrenci fazlalığım olacak. Bunu da unutmayalım. Bunu sorunun sonunda kullanacağız. Şimdi kırkın katlarından devam edelim. kırkı iki ile çarptım seksen, üç ile çarptım yüz yirmi, dört ile çarptım yüz altmış, beş ile çarptım iki yüz, altı ile çarptım iki yüz kırk, yedi ile çarptım iki yüz seksen, sekiz ile çarptım üç yüz yirmi. Şimdi burada deneyelim. beş eklediğimiz zaman üç yüzden fazla olacak mı? Mesela iki yüz seksene beş eklersek iki yüz seksen beş oluyor. Bu hala istediğim bir sonuç değil. O halde üç yüz yirmiye beş eklemeliyim. üç yüz yirmi beş öğrenci olur. Gelin bir de sağlamasını yapalım. üç yüz yirmi beş zaten birler basamağından ona bölündüğünde beş kalanını verdiği gözüküyor. Şimdi sekize bölelim, bir de kontrol etmiş olalım. sekiz kere dört otuz iki, sıfır sıfır beş kaldı görüyorsun. beşin içinde sekiz sıfır. Demek ki gerçekten de beş kalanını veriyormuş. O zaman biz doğru yaptık. Bu tarz sorularda lütfen bu kalanı en son eklemeyi unutmayın. E, sorunun püf noktasından bir tanesi o. Zaten sorunun temeline baktığımız zaman soruda bir kat sorusu olduğu belli. Çünkü aradığım sayı büyük bir sayı, bir katı olabilir ancak. Bir de şurada üç yüzden fazla da ne yaptığımızı tekrar söyleyelim. Ekokunu bulduktan sonra ekokun katlarıyla devam ettik. Bu da bizim için önemli bir soru tipiydi.
Evet, beşinci sorumuza devam ediyoruz. dört yüz elli üç sayısından en az kaç çıkaralım ki elde edilen sayı on beş ve on sekize tam bölünebilsin. Şimdi on beş ve on sekize tam bölünebilen bir sayı on beş ve on sekizin tam katı demektir. O zaman bizim on beş ve on sekizin tam katını bulmamız gerekiyor ve bu bulduğumuz tam katları bir önceki soruda yaptığımız gibi dört yüz elli üçe en yakın olanını bulmamız gerekiyor. Çünkü en az sayıda en az kaç çıkaralım diye sormuş. O yüzden biz bunların ekoklarını bulalım. Sonra dört yüz elli üçe en yakın olanını bulmaya çalışalım. on beş ve on sekiz. Ekok buluyorum. Ekokta yuvarlak için alma yoktu. Direkt başlıyorum. ikiye böldüm. dokuz, on beş. Çift sayım yok. üç ile devam ediyorum. üç, beş. üçe bölüyorum. bir, beş. beşe bölüyorum. bir. Şimdi buradaki tüm sayılarımı çarpıyorum. iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. on sekizde beş çarptım doksan. Şimdi doksanın katlarıyla devam edeceğim. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış ve dört yüz elli. Şimdi bir sonraki katını alırsam beş yüz kırk. O zaten dört yüz elli üçü geçmiş olacak. O yüzden benim aradığım sayı dört yüz elliymiş. Peki dört yüz elli üçten kaç çıkarırsak dört yüz elli kalır? Tabii ki üç. Bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet, altıncı sorumuza devam edelim. dokuz ve on ikiye bölünebilen üç basamaklı en büyük sayı kaçtır? dokuz ve on ikiye bölünebilen bir sayı dokuz ve on ikinin ortak katıdır. Bir defa sorumuz ekok sorusu. Buradan anlayabiliyoruz. dokuz ve on ikinin ekokunu alacağım. Sonra bu ekoku bir önceki soruda yaptığımız gibi katlarını alarak üç basamaklı en büyük sayıyı elde etmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. dokuz ve on ikinin ekokuyla başlayabiliriz. ikiye böldük altı, ikiye bölünmüyor aynen yazdım. ikiye bölüyorum üç, ikiye bölünmüyor aynen yazdım. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. İşlem tamam. Şimdi bunu hesaplayalım. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, on iki kere üç otuz altı. Demek ki dokuz ve on ikinin en küçük ortak katı otuz altıymış. Şimdi otuz altının katlarından üç basamaklı olanların en büyüğünü bulmam gerekiyor. Şimdi mantık yürütelim. Mesela otuz altının yirmi katını bulsak acaba yaklaştık mı? Ee, biraz daha herhalde büyütebiliriz. otuz altıyı yirmi beşe çarpalım. otuz altının yirmi beş katına bakalım.
yüz seksen, on iki, yedi topluyorum. dokuz yüz. Bayağı yaklaştık. Şimdi dokuz yüzde artık otuz altı otuz altı da ekleyebiliriz. Ya da işte otuz altının üç katı yetmiş iki, direkt yetmiş iki de ekleyebiliriz. Ben direkt yetmiş ikiyi ekliyorum. üç basamaklı en büyük dokuz ve on ikiye bölünebilen sayıyı buldum. Cevap dokuz yüz yetmiş iki oldu. yedinci sorumuzda devam ediyoruz. iki otomatik zil otuz beş dakika ve kırk dakika aralıklarla çalıyor. Bu ziller ilk kez beraber çaldıktan en az kaç dakika sonra tekrar beraber çalar? Bu sorumuz birinci soruyu hatırlattı bana. İki tane zil varmış. Biri otuz beş dakikada bir çalıyormuş. Diğeri kırk dakikada bir çalıyormuş. Beraber çalmaya başlamışlar. Daha sonra diyor ki ne zaman, kaç dakika sonra tekrar beraber çalarlar. otuz beş mesela nasıl devam eder? yetmiş, yüz beş, yüz kırk diye devam eder. kırkta kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış bunlar böyle devam eder. Bizim bunların nerede birleştiklerini, nerede ortak olarak çaldıklarını bulmamız gerekiyor. Bu bir ekok sorusu. otuz beş ile kırkın ekokunu bulmalıyız. Bunun için yine iki ile başlıyorum. ikiye böldüm yirmi, otuz beş bölünmüyor. ikiye böldüm on, otuz beş bölünmüyor. ikiye böldüm beş, otuz beş bölünmüyor. Şimdi üç yok burada, otuz beş üçe bölünmez, beş de bölünmez. O yüzden beş ile devam ediyoruz. beşe böldük bir, beşe böldük yedi, yedi ile en son yediye böldük bir. Şimdi bunları çarpacağız. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş kırk, kırk ile de yediyi çarptım. iki yüz seksen oldu. Demek ki iki yüz seksen dakika sonra tekrar beraber çalarlar. sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Farklı ülkelerden gelen altmış dört ve seksen kişilik iki turist ka- kafilesi bir otelde konaklayacaktır. Her odadaki turist sayısı eşit olacak ve her odada aynı dili konuşan ve aynı kültüre ait turistler kalacaktır. Bunun için en az kaç oda gerekir? Bu soruda bize fasulye ve nohut sorusunu hatırlatmış olmalı. Şimdi burada da insan gruplarımız var. Bu grupları odalara böleceğiz. Eşit sayıda kişi olması gerekiyor odalarda ve aslında ikisinin birbirine karışmasını istemiyor. Buradan anlamışsınızdır. Hani o soruda da nohutla fasulyeyi karıştırmak istemiyordu. Burada da iki farklı ülkeden gelen insanları aynı odada kalmasını istemiyor. O zaman bizim hem altmış dördün böleni hem de seksenin böleni olan en büyük sayıya ihtiyacımız var. Burada neden en büyük sayı? Çünkü en az oda istiyor. Yani ben istersem burada yine bir kişi bir kişi odalara yerleştirebilirdim. Ama en az oda kullanmak için en büyük bölenlerine ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi altmış dört ve seksenin E B O B'unu bulalım. E B O B'da yuvarlak içine alıyorduk ortakları, hatırlayalım. ikiye böldük otuz iki, ikiye böldüm kırk. Yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm yirmi, yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm on, yuvarlak içine aldım. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş, yuvarlak içine aldım. Böldüm iki, ikiye bölemedik artık. ikiye böldük bir, beş, en son beşe böldük ve bir kaldı. Şimdi yuvarlak içine aldığım sayıların çarpımlarını bulacağım. iki, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Demek ki bu iki sayının ortak böleni on altıymış. Şimdi yine bize oda sayısını soruyor. O soruda da poşet sayısını soruyordu hatırlarsan. altmış dördü on altıya böldüm. dört tane oda. sekseni on altıya böldüm. beş tane oda. O zaman bana toplamda dokuz tane oda gerekiyor. dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. kırk beş kişilik bir topluluğa en az kaç kişi daha eklenirse yeni oluşan topluluk hem altışarlı hem beşerli gruplara ayrılabilir. Yani kırk beş kişiye daha fazla kişi ekleyeceğiz ve elde ettiğimiz sayının hem altının hem de beşin katı olmasını istiyoruz. Şimdi altı ve beşin ortak katını bulalım. ikiye böldüm üç, ikiye bölemiyorum, aynen yazdım. üçe böldüm bir, beş, beşe böldüm bir. Şimdi sağ taraftaki sayılarımı çarparak ekoklarını buluyorum. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Demek ki ben otuzun katını arıyorum. otuzun katına baktığımız zaman otuz, altmış, doksan diye devam ediyor. En az sayıda kişi eklemek istediğim için kırk beşe en yakın olan altmışı seçiyorum. kırk beşe kaç eklersek altmış olur. Cevabımız on beş. onuncu ve son sorumuza geçelim. Kenar uzunlukları kırk iki metre ve otuz altı metre olan bir bahçenin etrafına eşit aralıklarla ve köşelerine de gelecek şekilde ağaç dikilecektir. Bunun için en az kaç ağaç gereklidir? Şimdi bu soru için de yine şöyle bir mantık tabii ki düşünebilirsiniz. E ben burada bir metre aralıklarla diksem bu ağaçları olmaz mı? Olur. Ama sana diyor ki en az sayıda ağaç kullanman gerekiyor. O zaman senin yine kırk ikiyi de otuz altıyı da tam bölecek şekilde en büyük sayını bulman gerekiyor. Ve bu en büyük sayıyı bulduktan sonra o kadar metre aralıkla ağaçlarını dikmen gerekiyor. O zaman kırk iki ve otuz altıyı Ortak olarak bölebilen en büyük sayıya ihtiyacımız var. ikiye bölelim yirmi bir, ikiye bölelim on sekiz işaretliyorum. ikiye bölelim dokuz, ikiye bölünmedi, işaretleyemedim. ikiden sonra üçe bölelim üç, yedi işaretledim. üçe bölelim bir, yedi, yediye bölelim bir. Şimdi bu iki sayının çarpımını buluyorum. altı. Demek ki bu iki sayımın kırk iki ve otuz altının en büyük ortak böleni altıymış. O zaman biz altı metre aralıklarla ağaç dikeceğiz. Bahçemizde şöyle düşünürsek, şimdi bu kenara da altı metre aralıklarla dikiyorum. Bu kenara da zaten otomatik olarak köşeleri de dikilmiş oluyor. Buraları da dikiyorum. O zaman benim tek tek kenar bulmama gerek yok. Direkt çevreyi bulsam, çevreyi altıya bölerek ağaç sayısını bulabilirim. O zaman kırk iki artı otuz altı diyelim. yetmiş sekiz ve bunu iki ile çarpalım. yüz elli altı. Demek ki benim çevrem yüz elli altı metreymiş. Ve bu yüz elli altı metreyi altıya bölerek iki, yirmi altı, yirmi altı tane ağaç dikmem gerektiğini buldum. Ebob ekok problemlerimiz bu kadar. Ben dediğim gibi videonun başında da sizin kitabınızdan otuz birinci sayfasındaki on adet soruyu çözdüm. Siz de lütfen bu videoyu izledikten sonra o soruları tekrar çözün. Yapamadıklarınız olursa videoya tekrar geri dönüp çözümlerini dinleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda EBOB ve EKOK'la ilgili bazı özel durumları ve kuralları anlatacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.